Çıkar beni buradan! Sana diyorum! Çıkar beni buradan! Bak bu yaptığın suç! Çıkar, bu yanına kalmaz! Çıkar beni buradan!
Madem doğum günümüz sıkılma dedim. Sevdiğin şeyler.
Sen kimsin ki benim nereden bileceksin ne sevdiğimi?
Çözülmesi zor biri olduğunu mu düşünüyorsun? Ha? Abisiyle yaşayan, mesaisi bitse de hastaneden ayrılmayan, sokaktaki kedi köpeğe bile yeteceğini düşünen, hayat kurtardığı için böbürlenen ve herkesin hayatını kurtarabileceğini sanan. Defalarca aynı filmi seyredip aynı yerlerde salya sümük ağlayan, sırtapoz bir adamla sevgilicilik oynayan bir kız çocuğusun. Var mı eksiğin?
Küstah! Duygusuz! Bu hayatta gördüğüm en kibirli insansın sen! Ukala!
Birkaç saat tanışıklık için fazla büyük cümleler bunlar.
Defol git buradan! Defol!
İşte bunlar hep önyargı.
Defol git buradan! Pis katil! Allah belanı versin senin!
Gözünüzü dört açın. Bir saate gelirim.
Sen ne anlarsın filmden? Aşktan, insanlıktan ne anlarsın?
Bak bak. Dövmeci kıza gidiyor bak. E gırgırlandı ya şimdi. Çatacak yer arıyor.
Ne diyorsun lan?
Ah dilsiz ah. Sen anlamazsın ama ben anlarım. Bak ben de bu Ferhat abimi tanıyorsam bu doktor hanıma geçmiş olsun. <laughs> Ay Ferhat abim vay.
Çıkarın beni buradan! Çıkar!
Hala anlatmayacak mısın? Bunu neden yapıyoruz?
Cevabını öğrenemeyeceğin sorular sorma bana.
Kendin hakkında hiçbir şey anlatmıyorsun bana. Sadece adını biliyorum.
O bile çok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.